Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Toshiba TV'de silinen kanalları nasıl geri getirebilirim sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Hemen detaylı olarak aktarımımızı sizlere gerçekleştirelim. Öncelikle uydu alıcınızı açınız. Kurulum ya da ayarlar menüsüne giriniz. Tek kanal arama bölümüne giriş yapınız. Uydu bölümünde TürkSat 42 ve TürkSat Ankara paket seçimlerini gerçekleştiriniz. Sonrasında şebeke arama kısmını açık olarak getirerek silinen kanalları TürkSat kanal aramayla, kanal bulmayla geri getirebilirsiniz Toshiba televizyonunuzda. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.